Selamlar sevgili Cuma günü dostları. Yanlış fotoğraftan başladık diyecektim. Tabii ki hayır, başlamadık. Ah, tekrar e, bu Cuma'ya ne isim verdiğimizi şu an hatırlayamadım. Bir şey Cuması dedim ama neyse. doksan dokuz Cuma dostlarım olsun. Ne olsun bilemedim. Hepiniz e, hoş geldiniz. Bugün tabii ki Bad Batch'i izledim hemen. Saat bir kırk sekiz. Öyle videoyu çekiyorum. İnşallah üç gibi falan izleyeceksiniz. Umarım izlersiniz. Umarım falan. Neyse. Ee, bu fotoğrafı niye koydum? Demeden önce bölüm hakkındaki düşüncelerimi bir söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yine ya içinde aksiyon yoktu demek doğru değil. Bu arada kendime su koymamışım. Ama içinde aksiyon e, yok demek doğru değil. Ee, ama hani dolu bir aksiyon muydu? Pek değildi. Açık konuşmak gerekirse. Ee, yani gene bir şeyler gösterdi bize tabii. Hani setup bölümüydü ama e, filler sayılabilirdi yani. Onu da belirtmekte fayda var. Hikayeyi çok ileriye götürtmedi. E, benim düşüncem şu ki genel olarak e, hem bu işte Mandalorian olur hem Ahsoka'nın dizisi daha çıkmadı ama muhtemelen onda da aynı olacak. E, hikayeyi uzatabildikleri kadar uzatmak istiyorlar. Çok ellerinde kaliteli bir hikaye yok ya da kullanmak istemiyorlar yani. Varsa bile e, çok kullanmak istemiyorlar ya da yazmıyorlar. Yani hani hikayenin oluşumu var ama çok böyle e, yazıp elden çıkartmak istemiyorlar. Bir de e, <coughs> çok pardon, düşüncem de şu ki Star Wars'un nereye gittiği tam belli değilken şu aralar çok fazla iş yapmak istemiyorlar bence. Şahsi görüşüm o. Onu da belirtmek lazım. O yüzden böyle biraz setup'lı şeyler geçiyor. Ee, keşke ama gönül isterdi ki yani hepsi bir saate yakın on iki bölüm olsaydı ve hepsinin içi dolu olsaydı. Görmek isterdim ama yirmi dakikada da bir şeyler anlatıyor. Clone Wars'ta olsaydı bunlar muhtemelen iki ayrı bölüm olurdu. Yani iki ayrı bölümlük materyal var bölümün içerisinde. Kısa kısa yani işte yirmi küsur dakikalık bir bölümde işte iki bölüm olduğu zaman yani on iki dakikalık falan şey çıkmış oluyor. Aşağı yukarı ikisine de. Dediğim gibi yani böyle de olur. İki ayrı bölüm olsa da izlerdik. Daha mı setup gelirdi iki ayrı bölüm olsa? Yani yirmi bölüm yaparsan gelmez belki ama işte on bölüm, on iki bölüm yanlış hatırlamıyorsam yaptığın zaman işte her boşa giden bölümde biz biraz çıldırıyoruz. Ya o da sevdiğimizden aslında yani kaliteli işi gördüğümüzden. Fotoğrafa da geçerken arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam Dave Filoni'nin bir sözü vardı bununla ilgili. Clone Wars'un yedinci sezonuyla da ilgili olabilir ama buna da e, geçerli olduğunu düşünüyorum. Bölümlerden herhangi bir yerine durdurun. E, wallpaper olarak kullanabilirsiniz. O kadar güzel gözükür e, diyor da aşağı yukarı doğru.
Yani yedinci sezon için de doğru Clone Wars'un. Bunun için de doğru. Ee, tabii ki hani bazı kısımlarda ya gene kullanırsın ama şey değil. Nasıl diyeyim? Hani işte tam böyle yüzde yüz güzel değil. Daha güzel olan işte bir saniye sonra gelen falan şey var. Hani onu e, doğru çevirirsek hani her sahnede bir tane wallpaper'lık görüntü var diyebiliriz. E, bunu niye koydum? Arkada bir Gonk Droid var. Onu belirtmek istedim. Önceki bölüm söyledim mi hatırlayamıyorum ama çatışma sırasında Gonk Droid'le birlikte kaçıyordu şey <laughs> Omega. O benim hoşuma gitmişti. Gonk Droid'i de severim. Gonk Droid de değişik bir e, abimizdir. E, enerji depoları aslında Gonk Droid'in olayı olur. Bu arada hani bilmeyenler için. Önceki bölüm söyledim, memnun olamıyorum şu an dediğim gibi ama. Onun dışında e, Omega'nın gemide yatacak yeri yokmuş. O biraz ilginç geldi bana. Ben e, niye diyeceksiniz? Mesela benim beklemediğim bir olay daha doğrusu, o yüzden onu söyleyeyim. E, klonların hiçbirisinin gemide yatacak yeri yokmuş anladığım kadarıyla. Yani eşyalarını koyabilecekleri küçük bir yerleri var ama uyuyamıyorlar. Ben daha ziyade hani gemide uyuyorlar. Hani gemi onların biraz bir üssü gibi düşünmüştüm. E, küçük de bir gemi değil, büyük de bir gemi değil gerçi. Hani onu da söylemekte fayda var ama hani en azından yatacak bir ranzaları vardır diye düşünüyordum. Yokmuş anladığım kadarıyla. Çünkü Crosshair yok. E, bölümün sonunda da göreceğiz. Hani Omega'ya bir yatacak yer ayarlıyorlar ama işte Crosshair'ın yeri değil. Ee, sanırım hani bir şekilde uyumaları gerekirse de koltukta moltukta falan uyuyorlarmış diye anladım ben. Ee, geçelim abi bir sonraki resme. Yani burada daha fazla söyleyeceğim bir şey yok. Yani bu olay. Ee, bir resim daha koydum. Bunu resimden hemen sonra, evet hemen sonraya koymuşum. <coughs> İmparatorluk diyor ki abi hani klonları değiştirmenin vakti geldi, ufak ufak e, hazırlığını yapalım diyor. E, bu konuda da işte klon olmayan e, gönüllüler eğitiyorlar. Şu an için gönüllüler, daha ilerleyen zamanda imparatorluk tabi e, zorunlu asker de alıyor bazı yerlerden. Genelde gönüllü tabanlı çalışmasına rağmen e, özellikle şeyde e, Imperial Army kısmında e, asker topladığı da, yani conscript dediğimiz zorunlu görev aldığı adamlar da var. E, genellikle Stormtrooper'lar conscript değil, gönüllü adamlar olurlar ama e, donanma da aynı şekilde. Yani Army'nin en alt kısmı conscript olabilir. Bunlar gönüllülermiş. E, Stormtrooper'ın işte öncüsü diyebileceğimiz arkadaşlar. Siyah zırh giyiyorlar burada. Biraz daha elit bir birlik yapmak istiyorlar anladığım kadarıyla. Plan o. E, dört tane gönüllü görüyoruz. Kadınlı erkekli. E, <coughs> Onun dışında işte e, diyorlar ki bunlar peki klonlarla bir olabilirler mi, boy ölçüşebilirler mi falan tarzı bir soru soruluyor. E, bunlar da klonların görevini yapmaya gönderiyorlar. Hemen o fotoğrafa da geçelim. Burada e, Onderon gezegenine gene e, Saw Gerrera'yı avlamaları için gönderiyorlar. Küçük bir grupla karşılaşıyor. Burada elemanlar işte yeniyorlar. En son o buraya bir ayrı fotoğraf koymadım ama bir tanesi teslim oluyor savaşçılardan. Onu ve işte esirleri e, infaz ediyorlar. Hatta aralarından bir tanesi de infaz etmek istemiyor. Onu da Crosshair'ın öldürdüğünü görüyoruz. Ee, onu da şundan söyledim. Çok spoiler gibi olsun istemedim. Bu arada hiç spoiler uyarısı vermedim ama yani biz izliyorsanız herhalde spoiler olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ee, Omega bölüm boyunca ya işte Crosshair'ın çok bir şansı yok. İşte bazı şeyleri istemeden yapıyor E, tarzı söylemlerde bulunuyor. Ben çok hani bunu bölümde çok söylediler ama yine de Crosshair'a karşı hani böyle bir ulan adam da şey oldu diyemiyorum açık konuşmak gerekirse. Ee, yani esir öldürme işini falan bilemiyorum. Sırf hani çipten dolayı mı olduğunu. Hani evet, Good Soldiers follow Orders falan muhabbeti var ama bence sadece çiple alakalı değil. Biraz daha Crosshair'ın karakteri de işin içerisinde söz konusu. Ha, redeem olur mu? Sonda bilemiyorum. Onu da söylemekte fayda var. Hani işte kendini feda eder de bizimkilerin kaçmasına izin verir mi falan bilemiyorum. Kuvvetle muhtemel ama. Onu da söyleyeyim. Burada bir iki küçük detayla belirteyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Cumhuriyet e, silahları kullanıyorlar. Onun sebebi de Clone Wars'ta da vardı. E, onun dışında evreni bilenler de bilirler. Bu arkadaşlar Cumhuriyet tarafından silahlandırılıyor. Onderon milisleri diyebiliriz. Resistance işte yani Saw Gerrera'nın Rebel'ları da diyebilirsin. Pek çok farklı ismi var bunun da. Ee, ilk başta Cumhuriyet tarafından silahlandırılıyor. Yani ayrılıkçıların gezegeni ele geçirmesi üzerine yapılan işte gizli bir hareketi. Ele geçirme de biraz siyasi bir ele geçirme. Hani e, o yüzden de Cumhuriyet çok karışamıyor işe falan filan. Çok detaylar onlar. Hani dönüp Clone Wars'u izlerseniz daha e, hoşunuza, daha iyi anlarsınız, daha iyi bilirsiniz diyeyim, hoşunuza gider demeyeyim ama e, arkadaki de bu arada Rebels'ta gördüğümüz bu imparatorlukçuların, imparatorluğun daha ziyade, gerçi Clone Wars'ta da gözüküyor da polis kuvvetlerinin genellikle kullandığı e, taşıma aracı. Gezegen içi taşımada kullanılıyor. Gezegenden dışarı çıkmıyor. Onu da vermişler. Hani bir detay olarak söylemek istedim. Şu an modelini falan hatırlayamıyorum ama hem Coruscant polisi tarafından kullanılan hem de bazı yerlerdeki polislik görevi yapan garnizonlar tarafından kullanılan, yine Rebels'ta aynı şekilde kullanılan bir e, cumhuriyet taşıtı diyebiliriz.
Şimdi e, burada aslında yaratığı koymadım. E, şuradan devam edeceğim. Orada biraz çok şey gibi duruyor. E, bir yaratık tabii ki bizim elemanlara sıkıntı çıkartıyorlar. Bizim elemanların gemisi arızalandı. E, zorla iniş yaptıktan sonra bir yaratık bir parçayı çalıyor. Çok detaylı anlatmayacağım. Orada da Hunter'la birlikte Omega gidiyor işte. Diyor ki ya ben de kardeşim diyor, ben diyor bu ekibin bir parçası değil miyim? Beni niye hiçbir yere götürmüyorsunuz deyip Hunter'la birlikte gidiyor. Hatta Hunter'ın hayatını kurtarıyor. Neyse ondan sonra parçayı geri almak için Hunter bayılınca şey yapıyor. Kendisi gidiyor. Hunter'ın elindeki tabancası var. Şöyle şurada tabancayı bir daha gösterebilirim sana. Ya karanlık dediğim gibi ama bu arada yine wallpaper arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, gidiyor ve işte buradaki yaratıkla karşılaşıyor. Bayağı burun buruna geliyor bile denebilir. Özellikle burayı koydum çünkü e, internette bir teori gördüm ben. İlk bölümden sonra mıydı emin olamadım şimdi. Sanırım ilk bölümden sonraydı. Acaba Omega e, Force'a sahip olan bir klon mu tarzında bir e, teori görmüştüm. Çok bu arada detayına bakmadım, okumadım. Genellikle okumuyorum yani. Onun sebebi de şu. E, ben burada teori sunacaksam olabildiğince kendimden olmasını istiyorum ama işte yani videoyu gördük, başlığını gördüm. Aa işte Force user mı falan tarzı. E, detayını da bilmiyorum ama onun üzerine bu sahneyi görmek bana şeyi hatırlattı. Obi-Wan Kenobi'nin e, Ryloth campaign'inde yanlış hatırlamıyorsam birinci sezon ya da ikinci sezon, sanırım ikinci sezonda olması lazım. Ee, üzerine yaratıkları salıyorlar. Gene böyle vahşi bir e, yaratık grubunu salıyorlar. Obi-Wan Kenobi de Force kullanarak bunları sakinleştiriyor. Hatta biraz iletişime geçiyor bile denebilir. Daha sonra işte yaratıkları öldürmüyorlar da bir yere hapsediyorlar falan filan. Ee, hatırlayanlar çıkacaktır aranızdan eminim. Ee, bana o sahneyi hatırlattı. Ee, çocuk da hani Omega'da yani e, böyle bir bakıyor, göz göze geliyorlar. Hani ışıktan rahatsız olduğunu anlıyor gibi ışığı kapatıyor falan. Ee, hani Force'da eğitimli değil belki ama sanki böyle bir var gibi geldi bana şahsen. Bilemiyorum tabii yani ilerleyen zamanlarda daha e, iyi göreceğizdir. Ki biliyorsunuz yani beş tane yetenekli klon var dendi, işte özel klon. E, bir tanesi de esnerken Omega olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar, sabah işe gittim de. Sorgulamayın hiç yani. Hiç, hiç anlatmayacağım. <laughs> Konunun dışına çıkalım istemiyorum. Ee, Omega'nın hani hepsinin yeteneğine sahip olabileceğini söylemiştim ama Force'a sahip olması da çok anormal gelmedi. Ee, kuvvetle muhtemel.
Bir sonraki şeye geçelim. Ha, burada bitişten bir sahne var. Omega işte oda yapmışlar. Ee, yani güzel, tatlış bir sahneydi. Hoşumuza gitti işte. Yani Omega'nın çocuk yüzünde görüyorsunuz. Aa, hiç odam olmamıştı dedi. Mutlu oldu falan. Bu arada yani Omega mutlu olsun abi. Yemin, yemin ediyorum. Hani kendi çocuğum olsa bu kadar sevmem herhalde, bilmiyorum. Yok. O yüzden tabii bu yorumun bir anlamı da yok ama e, yine de <laughs> hoşuma giden sahnelerden birisiydi. E, onun dışında fotoğraf koymadım ama şunu da anlatayım bu fotoğrafın içerisinde. E, Cumhur İmparatorluğu'nun pardon e, klonları değiştiriyor olmalarına biraz Kamino'lular içerlemişler mi diyeyim, iş bozulacak diye mi mutsuzlar diyeyim. Çünkü e, çok fazla para kazanıyorlar. Klonlar ucuz değil. Gene istiyorum, gene istiyorum of. Klonlar ucuz değil. E, bu işte kaybetmek istemiyorlar. En basitinden en şeyi de hani e, bu kadar klonu ne yapacağız falan diye düşünüyor olabilirler. Yani tam emin değilim ama e, daha karanlık bir alt kısmı da olabilir onun. Daha gideceği yerlere de ben aslında biraz e, bekliyorum. Nedir o? Bir klon ayaklanması görebiliriz. Yani eski Legends'da vardı. E, bir ikinci klon savaşı diye geçer. Phase bir zırhı giyer. Çünkü Phase bir zırhları e, Kamino'da üretiliyor. Aslında Phase ikiler de Kamino'da üretiliyor olabilir, emin olamadım şu an ama Phase bir zırhı giyen e, bir klon ordusu işte Kamino'da isyan başlatıyorlar. İsyan çok hızlı bitiriliyor bu arada. Yani başka sisteme bile şey yapmıyor olabilir. Şu an tam hatırlayamıyorum ama çok büyümeden bitiyor. Ee, yine Five oh First sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Destekler, destek de alıyor da o şey Obi-Wan diyorum. Anakin'in e, klon kuvveti destek alıyor muydu emin olamadım şu an ama e, gidip işte isyanı bastırıyor basitçe. E, kanlı özürlü bir olaydır klonlar için. Çok da iyi işlenmemiştir aslında. Burada daha iyi işleneceğini düşünüyorum eğer yapılırsa. Onun da olabileceğini bekliyorum. Ha hani Phase bir mı giyerler orasını bilemem. Beyaz klonu, siyah klon olur, bir şey olur. Yani siyahtan kastım şey e, siyah zırh giyen anlamında. Belki Stormtrooper zırhı giyerler. Hani bilemiyorum. Bu zırh çok pahalı der, değiştirir falan imparator. Şu an hani hiçbir şey kesin değil ortada. Yani öyle bir şey de olabilir. Ee, bakalım göreceğiz. Ha, asıl diyeceğim olay o değildi.
Diyorlar ki ya işte kardeşim hani klon Jango Fett'ten aldığımız D N A örneği sürekli kötüleşiyor. O yüzden de klonlar aslında hani her yaptığımız yeni klon bir ötekine göre daha kötü, bir öncekine göre daha kötü çıkıyor falan diyorlar. Orada da işte bu e, Omega'ya yardım eden aynı zamanda nine nine e, işte Bad Batch'in Bad Batch programının başında olan Kamino'lu diyor ki ya kardeşim hani benim bir planım var, salarsan yapalım. Hani o işte Kamino'nun başındakiler de tamam o zaman hani yap e, diyor. İşte anladığım kadarıyla bir klona bir, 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 bir hareket, bir şeyler yapacaklar, bir değişiklik yapacaklar. Tam emin değilim ama hani klonlar bundan hoşlanmayacaktır falan filan. Bu materyali almamız lazım vesaire vesaire muhabbeti dönüyor. Ee, yani klonlarla artık ne yapacaklar? Makineden geçirip işte etini suyunu mu kullanacaklar yoksa hani adamı alıp değiştirecekler mi? Tam emin olamıyorum ama e, yani klonlar mutlu olmayacaktır. E, ama işte onlar Kamino'nun mallar, o yüzden dediğimizi yapacaklar gibi bir muhabbet dönüyor. Bakalım, oradan da heyecanlıyım. E, şey vardı Force Unleashed'te. Hani farklı bir konseptti ama e, ki aslında bu şeye de bağlanabilir, onu da söyleyeceğim şimdi. Force Unleashed'te bazı özel klonlar vardı gene Kamino'da. E, tabii bunlar işte e, bir Force User'ın klonlarıydı. Değişik değişik yaratık şeklinde diyebileceğim klonlar. Hani öyle bir şey de planlıyor olabilirler. E, bir de öte yandan şey olayı da var. Biliyorsunuz Kamino işaretini taşıyan bir adam gördük şeyde, e, Mandalorian'da. Yine tankların içerisinde böyle süper asker mi diyeyim artık, değişik yaratıklar vardı. Onun fotoğrafını e, koymadım şimdi, keşke aklıma gelseydi de koysaydım da. E, hani ona doğru bir gidişat olabilir. Belki de hani bir onun ön ayağı olacak. Hani göreceğiz çünkü mesela şeyin e, Dark Trooper'ların ön ayağını gördük. Zaten aslında onu Rebels'ta da görmüştük ama hani yine de bir gördük. Ee, yine benzer şekilde gözükebilir. Ondan da bir umutluyum. Onu da belirtmekte fayda var. Bakalım yani bekliyorum. Şimdi dizi çok fazla şeye göz kırptı ama hani ya abi işte ikinci sezonda görürsünüz diye on iki bölümde bir şeyler açıklamayacak diye de çok korkuyorum. Çünkü yani bir sezon dediğinde hızlı gelmiyor. Mandalorian'ın bile sezonları bir buçuk yılda falan geliyor. Ken ki şimdiki yani iki ile üçün arasında herhalde bir bir buçuk yıldan da fazla bir şey olacak. Yanlış bilmiyorsam bir fark olacak. Gerçi hani bir Boba Fett'in hikayesi diye bir mini sezon gibi bir şey geliyor falan filan ama e, yine de bilmiyorum abi. Yani hani hem hoşuma gidiyor uzun yıllar boyunca kaliteli Star Wars izleyecek olmak ama hem de ya kardeşim hani hikaye bir ilerlese mi de dedirtiyor. Onu da söylemekte fayda var.
Bunun dışında başka bölümle ilgili diyecek bir şeyim yok. Ee, kapağı da ne yapacağımı bilmiyorum. Ya bu yapacağım ya da o e, gönüllüleri koyacağım, emin değilim. Ee, başka da aklıma bir şey gelmiyor. Ya beni, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Artık bir sonraki bölüm görüşürüz. Ee, başka videolar çekersem sonraki bölümden önce de görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın.